Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, Pazarkule'den çıkış yaptık. <clears throat> Hastaneden giriş yaptım. Giriş yaparken yalnız olduğum için benim arabamı kontrol ettiler. Kontrol edilirken eşya vardı. Birazcık değeri üç yüz euronun üstüne çıktığı için yüz euroluk bir gümrük bedeli ödedim. Bana makbuz verdi. Hırvatistan'da ödemen gerekmiyor. So- sorularsa bunu gösterirsin. Ödediğine dahil bu kanıttır diye size de bölge bilgi geçeyim. Bu gümrük kontrolünden birlikte olmasına rağmen yaklaşık bir kırk beş dakika elli dakika arası bir sürem oldu gümrüğü geçmemiz. Böyle de bir bilgi aktarmış olayım sizlere. İlerleyen gümrüklerde yine sizlere bilgi aktaracağım. Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, saatlerimiz on beş sıfır sıfır yerel saat Bulgaristan saatini gösterirken Kalotina sınır kapısına geldik. Kuyruk B G Tol'un oradan başlıyor. Daha sonra yine gümrüğü geçtikten sonra ne kadar sürdüğünü size göstereceğim. İleride tekrar görüşmek dileğiyle. Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, Sırbistan'a geçmiş bulunuyoruz. Şu an saat <clears throat> üç yirmi iki oldu. Yerel saat Sırbistan. Yani Bulgaristan saati dört. Yaklaşık bir saat on dakika falan sürdü bizim geçmemiz. Şu tavsiyeyi verebilirim buradan geçecek olanlar, Avrupa istikametinde olanlar olduğunca sol şeritte kalın. Çünkü sol şeritten devamlı kapılara daha çok açılıyor. Tampon bölgeye geldikten sonra da birazcık takip edin. Nerede Sırp plakalı çoksa o kuyruğa girin. Çünkü kendi vatandaşlarını çabuk geçiriyorlar. Gurbetçileri arıyorlar. Bu şekilde de bu bilgiyi size aktarmış oluyorum. Biz yolumuza devam ediyoruz. Yolda olası bir durumda yine bilgi veririm. Yoksa yine gümrükten sizlere bir bilgi videosu aktaracağım. Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, alternatif kapı Petrovci'ye gelmiş bulunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi hiçbir araç yok. İlk gelen araçlar biziz. Yolları birazcık Romanya'yı andırıyor bilginize. Ama yaklaşık bir yirmi kilometre bu yoldan geldikten sonra sıkıntı kalmıyor. Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, <clears throat> şu an Hırvatistan'a girmiş bulunuyoruz. Şöyle bir bilgi geçeyim size. Arkadaşım beklerken hemen. Total geçmemiz sekiz dakika sürdü bu kapıda. Çok rahat bir şekilde geçmiş olduk. Lakin Sırp'tan çıkarken ben bana Red Bull var mı? Red Bull varsa ver dedi. Ben kendim tüketmediğim için yok dedim. Şöyle bir durum da var. Ben dün hastanedeydim. Böbrek taşı düşürüyorum. Şu an Allah'tan ufak bir şey, fazla bir ağrı yapmadı. O yüzden zaten şekerli içecek tüketmiyorum.
Yani Vatan Yolu WhatsApp yolcu grubuna katılın. Çünkü şu an diğer kapıya gitmiş olsaydık en az üç dört saat beklememiz olacaktı. Şuraya geldik. Önümde zaten çıkışta gelen bir araç vardı. Onunla birlikte arkalı önlü geldik. Direktmen kapılara girdik. Buradaki kötü yan, Hırvatistan bütün bagajları açtırıyor. Yoğunluk olmadığı için bu şekilde bir uğraştırıyor. Böylece size bir genel bilgi geçmiş olayım. Yani yollardan korkulacak fazla bir şey yok. Dikkatli ve sakin geldiğiniz takdirde hiçbir sıkıntı olmaz.
Günaydın arkadaşlar. Cümleten hayırlı sabahlar. Ee, saat biraz erken ama Niş'te kaldığımız oteli göstermek istedim. Şöyle Niş'e karşı bir görüntü şeyiniz var. Gayet güzel. Yeri sakin. Güvenli parkı var. Aracımızı biz buraya bıraktık dün akşam. Çok şükür. Sabah uyandığımızda yine yerinde. Otelin ismi burası. Eğer gelmek isteyenler olursa tavsiye ederim. Kahvaltısı falan dahil her şey içinde. Tabii biz kahvaltıya kalma şansı olmayacak. Nasip olursa vatanda inşallah. Selametle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Şu, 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 şu anda Pazarkule kapısından Yunanistan'a giriş yapacağız. Önümüzde on iki tane araba var. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Herkese günaydın.
An itibariyle şu an Kapıkule'deyiz. Lakin sıra çok yavaş bir şekilde ilerliyor ve çok yoğun. Şu an Bulgaristan'da kapıda bekliyoruz. Yaklaşık bir kırk dakika falan oluyor. Bu şekilde bekliyoruz. Çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Şu anki durum bu şekilde. Önümüzde yaklaşık bir otuz tane falan hala araba var. Bir saat olmuş durumda. Lakin hala Bulgaristan'ı geçemedik. Çünkü şu şekil size gösterebilirsem göstereyim. Herkesin arabasını arıyorlar, boşaltıyorlar. Yani bu kadar önümüzde şu an hala kalabalık var.
Arkadaşlar burası e, Sırbistan çıkış, Hırvatistan giriş. Yaklaşık dört saattir bekliyoruz ve Hırvatistan'a daha giremedik. Ucu bucağı gözükmüyor bilginize.
Sırbistan girişe geldik ve yaklaşık bir buçuk kilometre, bir kilometre sıra var. An itibariyle Kalotina sınır kapısı Sırbistan'a giriş. Yani arabalar var lakin bence hızlı ilerliyor bu şekilde. Ama arkamızda da bayağı sıra var. Yoğunluk orta diyebiliriz.
Bugün sabah saat sekiz Sırbistan'dan çıkıp Hırvatistan'a gireceğiz. Batroviç, yanlış söylemiyorsam sınır kapısındayız ve yoğunluk var. İlerliyor ama çok yavaş ilerliyor. Bakalım kaç saatte çıkacağız.
Genelde gurbetçilerimiz kullanmaz abi.
Pasaport kontroldeyiz.
Muhtemelen boştur diye düşünüyorum. İstersen şöyle bir göz atayım bakalım. Bir dur hele. Ee,
Önümüzde iki araç var.
e, hafiften bir şişkinlik var ama e, genelde müsaittir diye düşünüyorum abi.
Şu an bu şekilde.
Evet.
Evet, Kapıkule'deyiz şu an. Çok fazla bir yoğunluk yok. Önümüzde iki araç var. Yaklaşık yirmi dakikadır buradayız. Biraz sonra çıkış yapacağız. Şu an Kapıkule'de araç yoğunluğu bu şekilde. Arkası böyle. Çok fazla bir yoğunluk yok. Herhalde bir yarım saatte geçilir. Bulgar çıkışı. Girişi pardon.
Şu an Sırbistan'dayız. Ee, vatandan gurbete tekrar dönüş yapıyorduk. Ee, Tompa sınır kapısına çok yakın bir mesafede lastiğimiz patladı ve parçalandı. Ee, Vatan Yolu WhatsApp grubuyla iletişime geçtik. Ee, kendileri bize çok yardımcı oldular. Şu an yardım bekliyoruz. En kısa zamanda yardım geleceğini söylediler. Bunun çok sürmeyeceğini, beş on dakika süreceğini söylediler. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Allah kazası belası yolculuklar versin hepinize. Ee, kendilerine de çok teşekkür ederim. Bütün Vatan Yolu grubu olarak hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Değerli Vatan Yolu takipçileri, bugün dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. Şu anda Sırbistan'dan Hırvatistan'a doğru ilerliyoruz. Batrovci sınır kapısına yaklaşmak üzereyiz. Yaklaşık bir saattir görmüş olduğunuz bu kuyrukta bekliyoruz. Araçlar yavaş yavaş ilerliyor. Oldukça sıcak havada insanlar gerçekten sıkılmış ve gerilmiş bir halde. Herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz. Vatan yolunu takip etmeye devam edin.
Günlerden dokuz Ağustos saat on bir şu anda. Pirinci Povak herhalde bu şekilde söylüyoruz. Sınır kapısındayız. Bu şekilde aramızda ve önümüzde top beş tane araba var. Bu şekilde. Sırp çıkış hızlı ilerliyor lakin Hırvatistan'da yine de bir trafik var. Şu anda Sırbistan'dan çıkmış bulunmaktayız. İleride Hırvat giriş kapısı bulunmakta. Hızlı ilerliyoruz yine, yani ana kapıdan daha az, çok daha az yoğunlukta. Bu şekilde gidiyoruz.
Şu an e, yolyardım geldi. Sağ olsun Vatan Yolu WhatsApp grubunun gönderdiği e, arızamızı tamir edecekler. Yolumuza devam edeceğiz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Her şey için. E, hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Vatan Yolu WhatsApp grubundan ayrılmayın. Teşekkürler. dokuz Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. E, Roske sınır kapısından Macar'a doğru giriş yapacağız. E, saatimiz on iki buçuk. E, yeni geldik. Çok fazla bir yoğunluk yok ama bekleme süresini e, birazdan e, göndereceğim. Hepinize hayırlı yolculuklar. Vatan Yolu WhatsApp grubuna saygılar. Vatan Yolu WhatsApp grubuna e, selamlar. Saat on iki elli dokuz. E, Roske sınır kapısından e, Sır, Sırp tarafından geçtik Macar'a doğru. Şu an Macar'da bir kuyruk yok. Önümüzde üç dört araba var. Yaklaşık bekleme süresi e, Sırp tarafında e, yarım saat sürdü. Burada o kadar süreceğini de düşünmüyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerim. WhatsApp e, Vatan Yolu grubuna saygılar, selamlar.
Vatan Yolu takipçileri, dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi günü şu anda Sırbistan'dan Hırvatistan'a gelen yoldayız. Yaklaşık dört yüz metrelik bir mesafe kaldı gümrük kapısına. Sabah saat dokuz kırk beşte üç kilometre kala kuyruğa girdik ve yaklaşık üç buçuk dört saatte sadece iki buçuk kilometre yol kat edebildik. Oldukça sıcak ve, e, yoğunluk çok fazla. Çok yavaş ilerliyor trafik. Devam ediyoruz.
Merhaba, herkese iyi yolculuklar. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi. Türkiye'den Avrupa yoluna gidiş. Kapıkule gayet sakin. Şöyle göstereyim.
Fazla araba yok. bir, iki, üç, dört, beş paran açık. Herkese iyi yolculuklar.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri, Selçuk Şahingöz ben, e, e, İsviçre admini. Şu anda arkadaşım Fransa admini ile buluştuk, yola çıkıyoruz.
Aynen. Şimdi beraber yola çıkacağız. iki bin dört yüz kilometre yol bizi bekliyor abi.
İnşallah e, ve
Herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz şimdiden.
bol bol paylaşımlara takipçileri olacağız inşallah.
Tap linkinden bize ulaşabilirsiniz. Yol grubu, yolcu grubuna katılmayı unutmayın. Teşekkürler.
Sayın değerli Vatan Yolu takipçileri, şu anda Kapıkule sınır kapısındayız. Bugün on bir Ağustos, saat yaklaşık on bir gibi. Fazla bir yoğunluk yok. Yani bir se-, yoğunluk var ama yani seri gidiyor. Buradayız, Kapıkule'deyiz. İleride Bulgar'da ne olacak bilmiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi şöyle Kapıkule'yi de göstereyim.
Merhaba herkese iyi yolculuklar. Bugün on bir Ağustos Pazartesi. Saat ona çeyrek var. Sırbistan giriş, Bulgaristan çıkış, Sırbistan giriş. Fazla bir yoğunluk yok. Dört tane kapı açık. Yolda olanlara iyi yolculuklar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, burası Bulgaristan gümrüğü. Ee, şu anda bayağı bir kalabalık var. Araçlar da çok yavaş ilerliyor. İnşallah çıkarız. Bugün on bir Ağustos saat on Pazartesi günü Bulgaristan gümrüğü. Şöyle göstereyim. Arkamdan da bu kadar araba var. Fazla da bir şey yok inşallah.
Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an Pazarkule'deyiz. Ee, aldığımız bilgilere göre Kapıkule'de bayağı bir yoğunluk var. Selçuk abi,
Evet arkadaşlar, admin arkadaşlarımızın dediklerini her zaman dikkate alın lütfen. Edirne'de Kapıkule'de yoğunluk olduğundan dolayı bizim arkadaşlarımız bize bu kapıyı gösterdi ve dedikleri gibi yaklaşık bir on, hadi on beş araba olsun ama arkamızı bomboş, arkada arkadaşımızın gösterdiği gibi. Herkese hayırlı yolculuklar dileriz. Allah'a emanet olun.
hayırlı yolculuklar. Başladık.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri, Selçuk Şahingöz ben. Ee, Pazarkule'deyiz şu anda. Arkadaşlarımın faaliyetlerini kendileri bir anlatsın bizlere.
Merhaba, biz Yurtdışı Türkler Birliği'yiz. Gelen gurbetçi vatandaşlarımızı burada güzel karşılıyoruz, ikramlarda bulunuyoruz. Ee, su veriyoruz, çocuklara dergi veriyoruz. Yani onları buraya vatanına geldiğini hissettiriyoruz yani.
Allah razı olsun.
Vatan Yolu bizi takip etmeyi devam edin.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, şu an gördüğünüz gibi Pazarkule'de gayet hızlı bir şekilde ilerliyor. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Yolda olanlar bu tarafa doğru gelsinler. Ee, Kapıkule'den daha iyidir. Teşekkürler. Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an e, Kastanis kapısının tarafına geçmiş bulunmaktayım. Pazarkule'den geçtik. Geçişimiz bir yirmi dakika falan sürdü. Fazla bir e, yoğunluk yoktu Türk tarafında. Şu an e, iki e, gümrüğün arasındaki e, kısımdayız. Ve yoğunluk aşağı yukarı şöyle e, bir otuz kırk araba gibi gözüküyor ama e, şu anlık gayet iyi ilerliyor. Hayırlı yolculuklar.
Değerli Vatan Yolu takipçileri, şu anda Bulgaristan'ın gümrüğüne giriyoruz. Yalnız çok yavaş yavaş çalışıyorlar. Yani yarım saatte bir araba gidiyor. Arabalar hepsi durmuş. Bayağı bir yoğunluk var. Az önce Türkiye tarafından buraya geldik. Bulgaristan tarafı çok sıkışık ve çok yavaş çalışıyorlar. Çok yavaş bırakıyorlar.
Değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an e, Pazarkule Kastanis kapısındayız. E, biraz yoğunluk olmaya başladı çünkü sistem çökmüş durumda. E, tek bir peron işliyor. Onda da şöyle bir her arabayı bir on on beş dakika e, alıyor. Yani şu an e, şu şekilde görebilirsiniz. Sıra şu ucuda, şurada ve şu an sıra aşağı ta geride. Hayırlı yolculuklar herkese. Bizi takip etmeyi unutmayın. Evet değerli Vatan Yolu izleyici, ee, ben Admin Adem. Şu an Kastanis'e doğru yanaşmış bulunmaktayız. Ee, tek kapı çalışıyordu ve şu an iki kapı açılmış durumda. Ee, tekrar e, hızlıca şekilde ilerlemeye başladık. Son durum bu şekilde. Hayırlı yolculuklar diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Şu an Kastanis sınır kapısı bu durumda ve sıra bu şekilde uzanmakta. Haberiniz olsun. Ee, az evvel bir yavaşlama vardı. Şimdi tekrar kapılar açıldı. Ee, hızlıca bir ilerleme oluyor.
Evet, bugün on bir Ağustos saat bir. Ustamız tekerimizi tamir ediyor. Vatan Yolu sağ olsun. Bizi hemen yönlendirdi. Tekerimiz vida almıştı ve tekerimizin hava basıncı düşüyordu. Ee, şu anda Bulgaristan'ın gümrüğünden biraz çıktık. Hemen tekerimizde gümrükte vida almıştı. Sağ olsun Vatan Yolu bize yardım etti ve işimizi halletti. Hepsine teşekkür ediyorum. Serdar'a hepsine teşekkür ediyorum.
Merhaba Sayın Vatan Yolu takipçileri. Ee, Selçuk Şahingöz ben, Vatan Yolu adminlerinden. Şu anda Yunanistan'a girmiş bulunmaktayız. Pazarkule'den giriş yaptık. Gümrükte sadece ve sadece pasaport kontrolü gerçekleştiriyorlar. Ee, bagaj açma veya kontrol e, vesaire kontroller olmadı. Ee, ve gerçekten e, bugün bütün polisler güler yüzüydü. İlk defa ben Yunanistan'da bu şekilde güzel bir giriş yaptım. Bilginize. Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar.
Şu anda Kalotina sınır kapısındayız. Ee, Ağustos'un on biri saat şu anda dört. Ağzına kadar dolu. Yavaş yavaş da yürüyor. Ama sıkıntı yok herhalde. Buradan Vatan Yolu arkadaşlarıma gönderiyorum. Onlar da bilgilensinler böyle.
Evet.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri. Ee, Vatan Yolu'nun adminlerinden Selçuk Şahingöz ben. Şu anda bulunduğumuz yer e, Kalotina Gümrük e, kapısındayız. Ve e, sevgili kardeşimizi gördük burada. Türk kızlarıyla ilgileniyor. Kendisine bir sözü bırakalım.
Eyvallah. Tabii ki. Burada Türk Kızılayı olarak Ankara'dan geliyoruz. Belçika'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan gelip de daha sonra evlerine geri dönecek vatandaşlarımıza çay, kahve, soğuk su ikramlıklarımız var. Ve buradan geçen herkese ikramlıklarımızı almak üzere inşallah bekliyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, ben adminlerin Adem. Şu an Kalotina Granice kapısına varmış bulunmaktayız. Ee, daha beş dakika bile olmadı geleli. Şu an konumuz e, gördüğünüz noktadayız. Ee, az evvel Kızılay kardeşlerimizle karşılaştık. Onlara biraz muhabbet ettik. Ee, ne yaptıklarını anlattılar. Ee, gördüğünüz gibi şu anlık kuyruğun uzunluğu bu şekilde. İleride bütün kapılar açık. Ee, gelirseniz bu tarafa özellikle sol şeridi kapatın. Buradan çünkü e, birçok e, kapıya açılıyor yani sol taraf. Hayırlı yolculuklar herkese.
Değerli Vatan Yolu takipçileri, şu anda Bulgaristan'dan Sırp kapısına giriyoruz. Bir yoğunluk var yani ama o kadar bir yoğunluk da yok. Şimdi Sırp'a kontrole gireceğiz. Bugün on bir Ağustos saat dördü iki geçiyor. Herkese iyi yolculuklar dilerim.
Evet Vatan Yolu izleyicileri, şu an bir on dakikadır buradayız. Ee, geriye doğru kuyruk uzandı. Yani geldiğimiz noktadan bu yana bayağı bir kuyruk uzandı. Şu an tüm peronlar açık. Tüm peronlardan işlem görülüyor. Sırp tarafında e, tampon bölgede de herhangi bir Aşırı kalabalık gözükmüyor. Şu an yarısı dolu. Yani yavaş yavaş buradan gidiyor. Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, on beş dakikada peron kısmına geldik. Arkaya doğru kalabalık çoğalmakta. Ee, gelirseniz özellikle sol şeritteki sol peronlara girmeye çalışın. Buradan üçe ayrılıyor. Daha hızlı ilerliyor. Ee, ön kısmı tampon bölgede de özellikle orta şeride gidin denildi. Bakalım. Herkese hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an e, Kalotina Granice tampon bölgesindeyiz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi peron açık. Şu şekilde ilerlemekte. Kalabalık da bu şekilde görünüyor. yirmi dakika bir süre gibi zarfında e, Bulgar tarafını geçebildik. Herkese hayırlı yolculuklar.
Herkese iyi yolculuklar. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi beş saat üç buçuk Sırbistan çıkış, Macaristan giriş. beş tane kapı açık. Yoğunluk şöyle diyeyim. Fazla yani geçen senelere bakarsak yoğunluk çok az derecede diyebilirim. Yolda olanlara iyi yolculuklar diliyorum. Lütfen uykusuz araç kullanmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. on bir Ağustos iki bin yirmi beş saat on beş otuz dokuz. Demin bir video çekmiştim. Sırp çıkış, Macar giriş. Ee, burası da şimdi Macar giriş. Toplam bir on dakika sürdü. Hızlı gidiyor. Ee, kapıları çoğalttılar. Arkayı da şöyle göstereyim. Ee, o kadar fazla bir yoğunluk yok. Herkese iyi yolculuklar.
Evet değerli Vatan Yolu izleyici, buradan e, bizden beraber yolculuk eden, seyahat eden Yasin kardeşimizi burada e, tanışma fırsatı bulduk. Selçuk abi ne diyeceksin?
Vallahi önce memnun olduk kardeşim. Ee, hizmet verebiliyorsak ne mutlu bize. Bizim hizmetlerimizden alabildin mi? Ne kadar aktarabildik? Onu bizim e, kanalımıza aktarırsan sana, sana teşekkür ederiz.
Abi yedi senedir geliyorum gidiyorum. Hep vatan yoluyla böyle yardımlaşa geldim gittim. Bugün de nasıl olduysa Bulgar e, gümrüğünde tekerime kalın bir tane vida batmıştı. Hava da, hava da iyice iniyordu havası. Ondan sonra hemen vatan yolu beni yönlendirdi. Otobanın dibinde hemen bir usta buldu bana. Gittim, adam hiç bekletmedi beni ya. Saniyede. Saniyede gel dedi, takayım dedi. Saniyede taktı, gönderdi beni.
Yani vatan
Hep
Çok şükür.
yolunun farkı var mı kardeş?
Vatan yolunun yani her yerde farkı var.
Tamam.
Ya bir de her yerdedir ya. Her yerde. Nereye gitseniz orada.
Siz iyi olun, bize yeter.
Allah razı olsun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz size.
Allah hepinizden razı olsun. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Size de hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an Jagodina istikametindeyiz. Tam olarak Jagodina çıkışındayız. Ee, aşağı bir on beş on altı kilometrelik bir kuyruk var. Ee, Google Maps'a göre e, kaza Ee, şu an saat on yedi otuz sekiz, on bir Ağustos. Ee, bu tarafa gelecek olanlar Google Maps'ı dinlesin, gösteri çıkıştan çıkışını yapsın. Veya bizim gibi şu an içinden devam etsin. Hayırlı yolculuklar herkese.
Avrupa istikameti, karşıdan gelen taraf. Niş. Tarih on bir Ağustos, saat akşam sekiz on yedi.
Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, şu an biz e, Batrovci'den geçmedik kalabalıktan ötürü. Şu an Tovarnik kapısına geldik. Önümüzde iki araba var. E, Sırp tarafındayız. Arkamızda şu an tek bir araba var. Başka kimse yok. E, bilginize. Şu an e, saat yirmi iki, on bir Ağustos. Değerli Vatan Yolu, değerli Vatan Yolu izleyicileri, ben Admin Adem. Şu an e, Tovarnik e, Sırp kapısına geldik. E, gördüğünüz gibi e, iki arabaydık. Arkamızdan iki araba daha geldi. Yani fazla bir kalabalık yoktu. Şu an Sırp kısmını beş dakikada geçmiş olduk. E, Hırvat tarafına doğru ilerliyoruz. Hayırlı yolculuklar. Evet değerli Vatan Yolu izleyicileri, Tovarnik'teyiz. Hırvat tarafında e, yani Avrupa'dan gelenlere kontroller var. Arabamızı boşalttırdılar. Şu anda arkadaşın arabasını da aynı şekilde boşalttırıp kontrol ediyorlar. Herhangi bir şey olmadı. Genelde süt ve et ürünleri olmadığı sürece sıkıntı yok. Herkese hayırlı yolculuklar. Evet değerli Vatan Yolu izleyici, şu an Tovarnik kapısından geçtik. Ee, köy yollarından gidiyoruz da. Yani köy yolları gayet temiz, bu şekilde gözüküyor. Ee, Otok istikametine doğru geri gidiyoruz. Ana yol, ana yol yani otoyola tekrar bağlantı kuracağız buradan itibaren. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Hayırlı sabahlar Vatan Yolu izleyicileri. Ee, şimdi size ufak bir özet geçeceğiz. Dün sabah saat yedi gibi e, Selçuk kardeşimle beraber e, İstanbul'dan yola çıktık. E, aşağı yukarı bir yirmi saat araba sürdük. bin yedi yüz yirmi kilometre yol yaptık. Şu an tam olarak İtalya'ya girmiş bulunmaktayız. E, güzergah üzerinde en sıkıntılı bölüm Sırp'ta gerçekleşti. Yagodina'da e, iki kilometrelik bir tamirat yüzünden iki saat e, zaman kaybettik. E, bayağı bir kuyruk oluştu orada. E, Batroji sınır kapısı da yoğunluktan ötürü Tovarnik'e gitmeyi seçtik. Ama orada da fazla insan olmadığından e, çok detaylı şekilde e, arabaları boşaltıp arama yapılıyor. Yani şunu söyleyebiliriz, e, yolculuğumuzun özeti bu şekilde. Selçuk abi, sen bir şey katmak istiyorsan.
Vallahi e, kardeşim dediğin gibi çok güzel konuştun. Eklenecek bir şey yok. E, yorgunluktan ölüyoruz.
Aynen.
Allah herkese hayırlı yolculuklar nasip etsin. Bizi izlemeye ve bizim dediklerimizi, adminlerimizin dediklerini dikkate almayı unutmayın.
Özellikle uykusuz kalmayın. E, buna çok dikkat edin. Hayırlı yolculuklar herkese.
Allah'a emanet.